Merhaba. Gözlerini nazikçe kapat ve rahat bir pozisyonda bedeninle yatağının buluştuğu noktayı hisset. Tüm günün telaşını, gerginliğini nazikçe bir kenara bırak. Şimdi sadece nefesine odaklan. Derin bir nefes al, burun deliklerinden, ciğerlerinin genişlediğini hisset. Ve yavaşça ver ağzından. Tüm endişelerin nefesinle birlikte dışarı aktığını hayal et. Bir kez daha derin bir nefes al ve yavaşça ver. Her nefeste daha da derinleş, daha da gevşe. Şimdi dikkatini bedeninin en alt kısmına, ayak parmaklarına getir. Onların yumuşadığını, gevşediğini hisset. Ayaklarından yukarı doğru, ayak bileklerine, baldırlarına ve dizlerine doğru ilerleyen bu rahatlama dalgasını fark et. Bacaklarındaki tüm kaslar gevşesin. Sanki yumuşak bir yorganla sarılmış gibi hisset. Bu gevşeme hissi yavaşça kalçalarına, karın bölgene ve sırtına doğru yayılsın. Karnının her nefeste hafifçe yükselip alçaldığını hisset. Tıpkı denizin sakin dalgaları gibi. Sırtındaki tüm yükleri, tüm gerginlikleri yatağa bırak. Omuriliğindeki her bir omurun rahatladığını hayal et. Bedenindeki tüm sertlikler eriyor, akıp gidiyor. Şimdi omuzlarına gel. Omuzların gevşesin, aşağı doğru düşsün. Sanki görünmez bir el omuzlarındaki tüm ağırlığı nazikçe alıp götürüyor. Kolların ve ellerin de tamamen gevşesin. Parmak uçlarına kadar uzanan bu rahatlamanın keyfini çıkar. Avuç içlerinde hafif bir karıncalanma hissedebilirsin. Boynunu ve başını yastığa tamamen bırak. Çenen rahatlasın. Dilin ağzının içinde gevşesin. Yüz kaslarındaki tüm gerginlikler erisin. Göz kapakların ağırlaşsın. Alın kırışıklıkların düzelsin. Hafif, sakin bir ifade yerleşsin yüzüne. Tüm bedenin derin bir huzurun içine gömülsün. Şimdi kendini sakin bir limanda hayal et. Hava ılık ve hafif bir deniz esintisi tenini okşuyor. Burun deliklerinden gelen hafif tuzlu deniz kokusunu alıyorsun. Uzakta martı sesleri duyuluyor, hafif ve yatıştırıcı. Ayaklarının altındaki ahşap iskelenin hafifçe sallandığını hissediyorsun.
Limanın ucunda minik, parlak bir deniz feneri görüyorsun. Işığı düzenli aralıklarla yanıp sönüyor. Karanlıkta güvenli bir yol gösteriyor. Bu ışık senin içindeki huzurun, dinginliğin ışığı. Deniz fenerinin ışığı uzaktan hala görünüyor, sana güven veriyor. Bu ışık her zaman var olan iç huzurunun bir sembolü. Kaybolduğunu sanmadığın sürece her zaman geri dönecek bir limanın var olduğunu biliyorsun. Sandalın içindeki battaniye seni sıcak ve güvende tutuyor. Göz kapakların ağırlaşıyor. Sandalın nazik salınımıyla birlikte derin bir uykuya doğru sürükleniyorsun. Bedenin hafiflemiş, zihnin dinginleşmiş durumda. Sen güvendesin. Sen huzurdasın. Şimdi kendini bu huzurlu denizde uykuya bırak. Tatlı rüyalar gör.